Arka Sokaklar dizisinin reytingleri ne durumda? Bir erken final yapma olasılığı var mı? Sezona muhteşem bir giriş yapan Arka Sokaklar'da reytingler konuşuluyor arkadaşlar. Dizimizin reytingleri şu an iyi durumda diyebiliriz. Herhangi bir şekilde bir final yapma olasılığı yok arkadaşlar. Sezona bomba gibi bir giriş yaptı efsane dizi. Böyle reytinglere çok kısa bir düşüşler tabii ki de olacak arkadaşlar. Yeni sezon ilk başlangıcı. Diğer dizileri izleyici izlemeye çalışıyor, anlamaya çalışıyor. Tabii ki de arkadaşlar tekrardan Arka Sokaklar dizisine döneceklerini düşünüyoruz. Ve dizimizin gayet reytingleri iyi durumda ve bir erken final olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ali karakteriyle ilgili çokça soru geliyor. Ali karakteri diziye gelmeyeceğini açıklamış ve yapımda bu, bu konuda arkadaşlar Ali karakteri gelmeyecek şeklinde bir açıklama yaptı. Gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Dediğim gibi bu konuyla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Eğer eski karakterlerden tekrardan diziye dahil olma ihtimali olan bir oyuncumuz olursa sizlerle hemen paylaşacağım arkadaşlar. Sizler eski kadrodan kimi görmek istersiniz ayrıca yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Arka Sokaklar videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.